Ki terk edilmiş eve ulaşmam lazım hemen. Yanlış hatırlamıyorsam bu taraftaydı. Burası terk edilmiş eve geldim. Hı? Şurada birisi var. Ben geldim.
Tam da bir dakikan kalmıştı. Son anda yetiştin Kerem.
Kimsin sen? Ne istiyorsun benden? Ailemden ne istiyorsun? Öldürürüm seni.
Yerinde olsam bunu yapmazdım.
Aa, kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz benden ve ailemden? Aa, şimdi ne yapacaksın? Adamlarına geri çekilmelerini söyle.
Kerem, sonrasını düşün. Sen en fazla burada beni öldürürsün. Ama ben tüm aileni öldürürüm. Bırak silahını, teslim ol.
Tamam tamam. Teslim oluyorum. Lütfen aileme bir şey yapmayın.
Bir alın şunu da, gidiyoruz. Şimdi cezanı çekme zamanı Kerem. Hadi hadi, hemen atın şunu arabaya.
Ha.
Bizi asla bulamayacak çünkü Kerem'i ilk etapta sahte bir konuma gönderttim. Kerem de bunu yedi. İlk başta gittiği yanlış konum sayesinde polisler şu anda bizi bulamıyor. İşte geliyor. Al bunu. Nasıl? Daha fazla ister misin ha? Beğendin mi tüm bunları? Tamam, yeter bu kadar. Gerisini ben halledeceğim. Ah zavallı Kerem. Tanınmayacak haldesin. Yazık. Çok yazık. Aa!